Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoyla cevap vereyim çünkü uzun bir konu. Şimdi öncelikle ay, e, demişsiniz ki işte Merve e, Almancayı nasıl öğrendin? E, nasıl bir yol izledin? Arkadaşlar e, canlı yayınlarımızda neredeyse her akşam bunu anlatıyoruz. O yüzden canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar daha önce anlattığım gibi benim hobim Almanca. Ve bazı insanların bazı şeylere yeteneği vardır. Benim de Almanca yeteneğim var. Ee, yani yeteneğim vardır ki sürekli ben Almanca'ya yöneliyorumdur diye düşünüyorum. Seviyorum. Ee, ben lisede işte e, lise okudum. <laughs> Ondan sonra işte üniversite okudum. Sonra dedim ki kendi kendime turizm okudum ya dedim. Bir de garsonluk falan okumuştum. Ya dedim e, Merve hep garson mu olacaksın? Hadi dedim Almanca'ya zaten hani e, Almanya'ya gittiğimizde biz e, bayağı kişi gittik. İki kişi konuşabiliyorduk sadece. Yani yeteneğimin olduğunu biliyordum. Dedim ki Merve bak. Bak canım. Hadi sen e, kendini geliştir. Ben özel ders aldım. Orada eski Almanca bildiklerimi geri hatırlamış oldum. Sonra arkadaşlar Almanya'da sadece bir ay kaldım ben. O da turizm lisesinde okudum. Ve e, onuncu sınıfta sadece staj yaptım orada. E, bunun işte Almanya'yla bağlantım yok. Ama tabii küçüklükten beri babam Almanya'dan geldiği için e, onu sürekli dinliyor. Bir aşinalık diyelim sadece. Bunun dışında özel ders dediğim gibi. Sonra arkadaşlar ben e, tabii birçok yöntem denedim. Çünkü yani kendim bu mesleği yaptığım için. E, sonra arkadaşlar e, özel ders aldım. E, sonra baktılar ki Almancayı konuşabiliyorum artık. Hani daha doğrusu hatırlamışım. Sonra sen misafirlikleri ol dediler bana. Tamam dedim. O şekilde zaten istiyordum. E, o şekilde bana sürpriz olmuş oldu. Sonra da artık otellerde Almanca misafirlikleri oldum. Seviyor musun bu mesleği? Sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar oteller çok yorucu. Ama Almancayı seviyorum. Bunun dışında ben çok çok yöntemler kullandım. Ee, en böyle arkadaşlar öğreterek Almancayı öğrenebilirsiniz. Bunun dışında ya bunu nereden söylüyorum? Almanya'dan gelen benim e, lise öğretmenim vardı ve e, öğreterek unutmuyordum. Bu şekilde kafama e, soktum bunu. E, bunu yapın arkadaşlar. Öğretirken e, karşılıklı diyalog kuracaksınız. Bunu unutmayın. Bunun dışında YouTube kanalımı açtığımda ben özellikle bu da vardı. Yani e, size öğretirken ben de unutmuyordum, hatırlıyordum. E, bunun dışında arkadaşlar e, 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 O M T V var. Burada O M T V'de Almanya'ya bağlanıyorsunuz ve Almanca konuşabiliyorsunuz. Bunun dışında Bunun dışında ne vardı? Ee, şöyle yapabilirsiniz. İşte arkadaşınıza deyin ki ben bugün işte şunu öğreneceğim. Atıyorum Merve. İşte ben çantayı verirken sana Almanca'da ya da İngilizce'de şunu söyleyeyim, sen de bana söyle, olur mu? E, derken bunu benim çok öğrendiğim cümleler var arkadaşımla. Her söylediğinizde bunu yapabilirsiniz. Bunun dışında e, bunu söyledik, başka kafam karıştı. Sonra e, bir de bu öğrendiklerinizi her zaman kullanabilirsiniz. Mesela ben oturuyorken oturuyorumu Almanca söyleyebilirim. Ya da bir e, film izlerken Almanca ne öğrendik bugün mesela? Atıyorum wie kann ich Ihnen helfen? Size nasıl yardımcı olabilirim? Burada açıyorum, tamam mı? Yazıyorum işte wie kann ich Ihnen helfen? O da şey, size nasıl yardımcı olabilirim? Yazıyorum, açıyorum. Orada diyorum ki bakın sadece ben kendi zekamla yapıyorum arkadaşlar bunları. Yani sallayarak buluyorum. Dedi ki diyorum size nasıl işte kız size nasıl yardımcı olabilirim dedi diyorum. Tamam mı? Bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Kullanıyorum tekrar. Yani nasıl yapıyorum? Derslerde ne yapıyoruz? Almanca sonra Türkçe, Almanca, Türkçe, Almanca, Türkçe ve dışımızdan söyleye söyleye bunları ezberliyoruz. Ve ben size her gün bunları soruyorum arkadaşlar. Siz de benim yaptığım gibi YouTube açın, bunu yapın. Yani zor bir şey değil. E, karşı tarafla e, diyalog kurduruyorum mesela. Yani diyalog yapın hadi diyorum, ben yapıyorum. E, unutmuyorum. Yani e, birçok yöntem var. Almanya'ya gittiğinizde sanıyor musunuz ki hemen Almanca öğreniliyor? Bunun dışında arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Wie kann ich Ihnen helfen? Şöyle sie hat gesagt, o da sie e, sagte işte e, wie kann ich Ihnen helfen? E, o kız dedi ki işte size nasıl yardımcı olabilirim, değil mi? Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. E, bunu tekrardan hem dışınızdan söylüyorsunuz hem de Almanca Türkçe yazıyorsunuz yazabildiğiniz kadar. E, bu şekilde ve Duolingo'da çözerseniz akıcı bir şekilde konuşmanızı sağlayacaktır. Biz her gün tekrar yapıyoruz. Yabancı dilin her zaman tekrar vasıtasıyla öğrenildiğini düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama bu mesleği yaptığım için ben bu yöntemleri kullanıyorum. Gene söylüyorum, birçok YouTube kanalı var ama sizinle diyalog kuran bir YouTube kanalı yok. Ee, evet. Sevgilim yazmış. YouTube kanalı yok arkadaşlar. Dolayısıyla e, ben İngilizce, Rusça belki yaparız ama pek yapasım yok. Görüşürüz. Bye.